Hedefi oldu. Bu dönemde HDP'li 14 belediyeye kayyum atandı. 4 belediye meclis üyesi görevinden alındı. Belediye eş başkanları mesnetsiz iddialarla tutuklandı. Herhangi bir mahkeme kararı olmaksızın HDP'li belediye meclis üyelerinin toplantılara katılmaları engellendi. Evet, belediye meclis üyelerinin toplantılara katılmaları engellendi. Kayyumların ilk icraatı Kürt dili ve kültürüne dönük saldırılar olurken, belediyelerin kadın özgürlük mücadelesi bağlamında hayata geçirdiği projeler de saldırıların hedefi oldu. Pandemi önlemleri kapsamında su faturalarını erteleme kararı alan ve çalışmalarıyla ilgi toplayan Batman Belediyesi ilk kayyum atanan belediyelerden biri oldu. Mardin kayyımı ise kayyumdan önce 2 lira olan suyun metreküp fiyatını 5,80 liraya yükseltti. Korona salgınına yurttaşları destekleyen bir sosyal içinde yakalandık. Salgın tedbirleriyle birlikte artan işsizlik karşısında iktidar tercihini sermayeden yana kullanırken biz bir toplumsal dayanışma kampanyası örgütledik. Bu sürecin bizi yoksullaştırıp yalnızlaştırmasına seyirci kalmak yerine herkesin kolayca birbirinin sessiz soluğu, dayanağı olabileceği Kardeş Aile kampanyamızı örgütledik. İktidar ise bu kampanyayı engellemek ve yardımları kriminalize etmek için elinden geleni ardına koymadı. Dayanışma kampanyasını yürüten üye ve gönüllülerimiz birçok ilde gözaltına alındı. Haklarında soruşturma başlatıldı. Kardeş Aile kampanyamız yandaş basın tarafından yalan haberlerle hedef haline getirildi. Bütün engellemelere rağmen Kardeş Aile kampanyası ile 13.180 aileyi kardeş ailesiyle buluşturduk. Ayrıca gerek temel gıda ve temizlik ihtiyaçlarını içeren destek paketleriyle gerekse alışveriş çekleriyle 62.094 aileyle dayanışma sağladık. Evet.
Pandemi döneminde artan hak ihlalleri başlığı olarak işkence ve kötü muamele belki de bu dönem en fazla hafızalara kazınan başlıklardan biri oldu. Salgın önlemi olarak uygulamaya konulan sokağa çıkma yasakları ülkenin birçok yerinde beraberinde polis ve bekçi şiddetini getirdi. Pek çok kentte polis, bekçi, hatta kaymakam Korumaları tarafından ekmek almaya veya çöp dökmeye çıkan, evinin bahçesinde oturan yurttaşlara hakaret edildi, yüzüstü yere yatırılarak ters kelepçe takıldı, silah çekildi. Adana'nın Seyhan ilçesinde Suriye vatandaşı Ali El-Hemdan salgın günlerinde polis tarafından vurularak öldürüldü. Ankara Valiliği tarafından dur ihtarına uymayarak aracıyla kaçarken yaptığı trafik kazası sonucu yaşamını yitirdiği açıklanan Muhammed Alican Razı, polisler tarafından açılan ateş sonucu başına isabet eden kurşunla yaşamını yitirdi. Diyarbakır'da bir polisi öldürmekten tutuklanan MEC'yi ararken gece yarısı bir evin kapısını kırarak içeri giren polisler çocuklarının gözleri önünde anneye ve babaya köpekler eşliğinde köpekleri de kullanmak suretiyle işkence yaptılar. Diyarbakır Valiliği işkenceyi köpeğin refleks gösterdiğini iddia ederek savundu. Daha sonra yakalanarak gözaltına alınan MEC'nin maruz kaldığı işkence ve kötü muamele hain emniyetin şefkatli kollarında notuyla paylaşılan fotoğraflarından görülüyordu. Demokratik Yerel Yönetimler Kurulu üyemiz Rojbin Çetin'in bulunduğu eve baskın yapan onlarca kar maskeli polis, Çetin'e özel eğitimli köpeklerin de kullanıldığı yöntemlerle 3 saat boyunca fiziksel ve psikolojik şiddet uyguladılar. Köpeklerin saldırısı ve kolluk güçlerinin saldırısı sonucu yürüyemeyecek duruma gelen, en temel ihtiyaçlarını bile karşılayamayacak durumda olan Çetin, bir de 11 gün boyunca gözaltında tutulmak suretiyle işkence süreci uzatıldı. Çalışmamızda tespit edebildiğimiz kadarıyla salgının en yoğun olarak yaşandığı 3,5 ay içerisinde 84 kişi işkence ve kötü muameleye maruz kaldı. İşkence vakalarının böylesine yaygınlaştığı bir dönemde 2017 yılında Van'ın Gevaş ilçesinde mantar toplamaktan dönen köylülere işkence yaptığı görüntülerle sabit olan polis OŞ'ye işkence eylemi neticesinde 3000 lira para cezası verildi ve bu cezası da hükmün açıklanmasının geri bırakılması yoluyla infaz edilmedi. Elbette dört köylüye kameralar önünde yapılan işkencenin cezasız kalması ve bu yönde verilmiş sayısız yargı kararları işkencecileri cesaretlendirmekte ve işkence fiillerinin Türkiye'de giderek yaygınlaşmasında rol oynamaktadır. Bir diğer başlık elbette pandemi döneminde insanlar her ne kadar evinden çıkmamaya, evde kalmaya hükümet tarafından teşvik edilmişse de hükümet gözaltı operasyonlarını durdurmadı, devam ettirdi. Başta HDP'li siyasetçiler olmak üzere muhalifleri hedef alan siyasi iktidar, kadın hakları aktivistlerini, gazetecileri, kötü çalışma koşullarını protesto eden sağlık çalışanlarını ve bir bütünen iktidar gibi düşünmeyen, iktidarın politikalarından rahatsızlık duyan 444 vatandaşı hukuksuz bir şekilde gözaltına aldı. Ve gözaltına alınanların 93'ü bizim tespit edebildiğimiz kadarıyla yine haksız yere tutuklandı ve cezaevine gönderildi pandemi koşullarında. Sadece dün bir gün içerisinde Diyarbakır'da çeşitli kurumlarda kadın çalışması yürüten TJA çatısı altında kadına dönük şiddeti önlemeye dönük, kadın haklarını savunmaya dönük çalışma yürüten 24 kadın gözaltına alındı ve halen gözaltındalar. Yine Antep'te aralarında il eş başkanlarımızın, ilçe eş başkanlarımızın ve yöneticilerimizin de bulunduğu 33 kişi gözaltına alındı. AKP'nin sadece bir günlük gözaltı bilançosu partimize, muhaliflere dönük olarak 57 kişi olarak kayda geçti. Elbette pandemi sürecinin belki de ülkenin tarihine geçecek utançlardan biri olarak ifade edebileceğimiz cenazelere ve mezarlıklara yapılan saldırılara da ne yazık ki tanıklık ettik. HPG'li Agit İpek'in cenazesi adli tıptan ailesine kargo ile gönderildi. Anne Halise Aksoy'un içinde oğlunun cenazesinin bulunduğu kargo paketiyle çekilen fotoğrafı AKP'nin kötülükte sınır tanımadığının resmi olarak toplumun hafızasına kazındı.
Konunun HDP tarafından meclis gündeme getirilmesiyle yürütülen tartışmalarda AKP Grup Başkan Vekili Cahit Özkan olayı usule uygun adli vaka olarak değerlendirdi, böyle nitelendirdi. Bir anneye oğlunun cenazesinin kargoyla gönderilmesi kötülüğünü böyle savundu. Yine bu dönemde çatışmalarda yaşamını kaybedenlerin mezarlıkları parçalandı. En az 13 mezar defalarca tahrip edildi. Bununla da yetinilmedi. Ailelere çocuklarının mezarlarını yıkmaları yönünde ve yıktıkları mezarların görüntülerinin çekilerek kolluk güçlerine verilmesi yönünde baskı yapıldı. Garzan mezarlığından hiçbir hukuki izahı olmayacak şekilde çıkarılarak İstanbul Adli Tıp Kurumu'na gönderilen 282 cenaze Kilyos mezarlığındaki kaldırımın altına toplu olarak defnedildi. Tüm bu kötülükler dünya halkları koronavirüs salgını karşısında hayatta kalma mücadelesi verirken tüm hükümetler, tüm sivil toplum kuruluşları salgın karşısında insan yaşamını nasıl savunabiliriz düşüncesiyle hareket ettikleri bir dönemde AKP iktidarı tarafından gerçekleştirildi. Yine bir diğer başlık elbette cezaevleri. Tüm uzman kişilerin ve ulusal, uluslararası kurumların yaptıkları açıklamalarda koronavirüs salgını karşısında en büyük risk teşkil eden alanların cezaevleri olduğu defalarca ifade edildi. Böylesi zor bir dönemde koronavirüs salgınının zirve yaptığı bir dönemde cezaevlerinin durumunu yakından takip eden ve raporlaştıran MED, TUHADFED, ÖHD, İHD, ÇHD ve Hukuk Komisyonumuzun hazırladığı raporlarla cezaevinde yaşanan hak ihlalleri toplum tarafından takip edilebildi. Özgürlükleri kısıtlanmış ve AKP'nin uygulamaları ile yaşam koşulları oldukça ağırlaştırılmış mahpusların sınırlı hakları koronavirüs salgını karşısında alınan tedbirler adı altında neredeyse tamamen kullanılamaz hale getirildi.
Dış dünya ile tek bağlantıları ziyaretçi ve avukat görüşleri olan mahpusların aile görüş hakları tamamen ortadan kaldırıldı. Avukatlarıyla görüşmeleri birçok cezaevinde fiilen tamamen engellendi. Geri kalan cezaevlerinde de oldukça sınırlandırıldı, kısıtlandı. Sosyal faaliyet ve spor etkinlikleri tamamen yasaklandı. Dışarıdan gazete ve kitapların alımı durduruldu. Hasta mahpusların tedavileri engellendi. Salgın karşısında hayati önem arz eden temizlik ürünleri, dezenfektan, maske cezaevlerinin büyük bölümünde mahpuslara verilmedi. Birçok cezaevinde de mahpuslar kantinde yüksek fiyatla satılan bu ürünleri almak zorunda bırakıldı. Bir kısım cezaevinde ise mahpusların sıcak su ihtiyacı ya hiç karşılanmadı ya da çok kısıtlı olarak verildi. Ayrımcı infaz yasası ile mahpushanelerin yemek ihtiyacını karşılayan açık mahpushanelerde kalan mahpusların tahliye edilmesi sebebiyle hemen hemen tüm cezaevlerinde yemek sıkıntısı yaşandı. Hem yemeğin kalitesi düştü, hem verilen yemek miktarı ciddi oranda azaltıldı. Salgın karşısında en riskli alanların mahpushaneler olduğu ulusal ve uluslararası kuruluşlar ve kişiler tarafından ısrarla ifade edilip bir an önce cezaevindeki mahpusların tahliye edilmesi gerektiği vurgulanırken AKP-MHP salgın dönemini fırsat bilerek kendi yandaşlarını kapsayacak bir özel af çıkardı ve başta politik mahpuslar olmak üzere yüz binlerce mahpus cezaevlerinde ölüme terk edildi. Aralarında gazeteciler, öğrenciler, insan hakları savunucuları, 65 yaş üstü tutsaklar, hasta tutsaklar, çocuklu kadınlar ve Kürt siyasetçiler büyük bir ayrımcılığa tabi tutuldular. Ve bu dönemde risk grubunda olan ve tahliye edilmeyen 3 ağır hasta tutsak yaşamını yitirirken yüzlerce mahpus ve cezaevi personeli de yetersiz tedbirler sebebiyle koronavirüse yakalandı.
Evet, salgında evlere kapanmak birçok kadın için ev içi şiddet riskinin artması demekti. Salgının başından itibaren bu riske dikkat çekmemize rağmen iktidar bu durumla ilgili hiçbir önlem almadı. Kadınlar zaten zor bela ulaşabildikleri desteklere de ulaşamadılar.
Üstelik bir kamu spotu dahi yayınlanmadığı gibi bir de 6284 sayılı kanun kapsamında erkeklerin evden uzaklaştırılması kararına kısıtlama getirmeye kalkışıldı. Bu da yetmedi, infaz yasasıyla şiddet failleri hiçbir tedbir alınmadan serbest bırakıldılar. Kadınlar ve çocukların başına musallat edildiler. Bu 3 aylık dönemde basına yansıyan haberlere göre en az 70 kadın erkekler tarafından öldürüldü. Çok daha fazla kadın da şiddete maruz kaldı. Yalnızca erkek şiddeti değil, ev içi bakım sorumluluklarının kadınların üzerine yıkılması, ilk işten çıkarılanların kadınlar olması gibi başka pek çok nedenle bu süreç kadınlar için çok daha sert yaşandı. Yani bu ülkede kadın olmanın zorluğuna bir de işçi olmak, Kürt olmak ya da göçmen olmak eklenince ayrımcılıkların etkisi de çok daha büyük oluyor. Örneğin ana dilde sağlık hizmeti sağlanmadığı için çok dilli hizmet veren belediyelerimize de kayyım atandığı için ana dili Türkçe olmayan kadınların, Kürt kadınların ya da göçmen kadınların sağlık hizmetlerinden yararlanması pandemi döneminde çok daha zorlaştı. Kadın siyasetçilere ve kadın örgütlerine yönelik saldırılar bu dönemde de devam etti. Kürt illerinde devletin yapmadığını yapıp şiddete uğrayan kadınlara destek olan, kadın haklarını savunan Roza Kadın Derneği üyeleri ve pek çok TJA aktivisti kadın gözaltına alındı, tutuklandı. Belediyelerin kadın merkezleri kapatıldı. Erkek müdürler atandı. Eş başkanlık sistemi belediyenin öncü olduğu kadın kooperatifi bile suç unsuru sayıldı. Hatta 8 Mart'lara katılmak bile. Tüm baskılara rağmen bizler mücadeleye devam ettik. Örneğin Kars Belediye'miz bir kadın danışma merkezi ve kadınlar için destek hattı açtı. Yine Silopi Belediye'miz Alo Şiddet Hattı açtı. HDP Kadın Meclisi olarak kadın kazanımlarına dönük saldırılara karşı kadın mücadelesi her yerde kampanyası başlattık. Bu dönemde, pandemi döneminde Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı Parlamenterler Bürosu'nca hazırlanan fezlekelerin Meclis Başkanlığı'na gönderilmesine devam edildi. Hiç durmadılar fezlekeleri göndermekten, vazgeçmediler. 11 Mart 30 Haziran'ı bu dönemi kapsayan 3,5 aylık raporlama dönemimizde toplam 93 fezleke Meclis Anayasa Adalet Karma Komisyonu'na gönderildi. 93 fezlekenin 84'ü HDP'li vekiller için hazırlanmıştı.
Haftalarca kapalı olan Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nun açıldığı ilk hafta DTK Eş Başkanı ve Hakkari Milletvekili Leyla Güven, Diyarbakır Milletvekili Musa Farisoğulları ve CHP'li Enis Berberoğlu hakkındaki yargı kararları okundu. Vekillikleri düşürüldükten sonra gözaltına alınan Leyla Güven ve Musa Farisoğlu tutuklandı. Leyla Güven 10 Haziran'da tahliye edildi. Anayasa Mahkemesi'ne Leyla Güven ve Musa Farisoğulları'nın vekilliğinin düşmesine yönelik kararın iptali için yaptığımız başvuru ise reddedildi. Bu sırada valilik Hakkari'de toplantı ve gösteri yürüyüşleri, stand açma, çadır kurma ve oturma eylemlerini 15 gün süreyle yasakladığını duyurdu. Diyarbakır İl binasında yapılan basın açıklamasına ise polis saldırdı. Yani iktidar halkın iradesine göstermediği saygıyı protesto hakkına da göstermedi. Evet, bu dönem askeri operasyonlar devam etti. Pandemi dünyaya daha barışçıl bir toplum kurma mesajını vermesine rağmen bu mesajı Türkiye almadı. İktidarın bölgede yürüttüğü savaş politikası da değişmedi. Kürt yurttaşların yaşadığı bölgelerde sokağa çıkma yasakları, özel ve askeri güvenlik bölgesi ilanları, ne mutlu Türk'üm diyene yazılamaları, yok edilen ormanlar, helikopterler tarafından taranarak öldürülen büyükbaş hayvanlar, mezralarda hayvan otlatmak, ot toplamak isteyen yurttaşların engellenmesi, hatta evlerin basılması ve bize teröristlerin yerini göstereceksiniz denilerek insanlara işkence edilmesi, 90'lı yıllarda uygulanan politikaların iktidar tarafından tekrar edildiğini bize bir kez daha gösterdi. Diğer yandan Federe Kürdistan bölgesine yönelik askeri operasyon başlatıldı ve sivillerin yaşadığı yerleşim yerleri bombalandı. Basına yansıyan bilgilere göre bu harekatta sadece 17-27 Haziran arasında en az 9 sivil hayatını kaybetti. Salgından derinden etkilenen alanlardan biri de eğitim alanıydı, çocuklardı, gençlerdi. Uzaktan eğitim uygulaması hem aileleri, hem öğretmenleri hem de öğrencileri zorladı. Ama hiç kuşku yok ki bu süreçte en dezavantajlı gruplar uzaktan eğitime erişim sorununu yaşayan yoksullar, engelliler, mülteciler ve ana dili Türkçe olmayanlar oldu. Bu sorunları en derinden yaşayan gruplardan biri de Kürt illerinde yaşayan çocuk ve gençlerdi. Örneğin Diyarbakır'da EBA'ya giriş yapan öğrencilerin oranı %20'yi geçmedi.
Mevsimlik tarım işçilerinin çocukları bu dönemde de yine sistematik bir şekilde eğitim haklarından mahrum bırakıldılar. Çocuklara sokağa çıkma yasağı olduğu dönemde bile bu çocuklar, mevsimlik tarım işçileri çocuklar istisna sayıldılar ve onlara yasak kalktı. Başta Kürt illerinde olmak üzere çocukların ve gençlerin maruz kaldığı ayrımcılık ve şiddet hız kesmeden devam etti. Bu süreçte 6 çocuk, genç Kürt illerinde ya da Kürt kimliği nedeniyle saldırıya uğrayarak şüpheli şekilde oynarken bulduğu cismin patlaması ya da kurşun isabet etmesi gibi sebeplerle maalesef hayatını kaybetti.
Pandemi sürecinde ilaca, tedaviye ihtiyaç duyulduğu kadar güvenilir gıdaya da ihtiyaç olduğu ortaya çıktı. Birçok ülke tarım ve gıda üretimi için salgının başından itibaren tedbirler almaya başlamışken Türkiye'de ise çiftçilere dönük baskılar arttı. Kürt illerinde hizmet veren Dicle Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi uygulamalarıyla hem gıda güvenliğini hem de halk sağlığını tehlikeye attı. DEDAŞ, kolluk kuvvetleriyle beraber salgının en yoğun hissedildiği dönemde borçları bahane ederek pek çok köyün tamamının elektriklerini kesti. Kesilen elektrikler nedeniyle su kuyuları çalışmadı. Halk hijyenin böylesi önemli olduğu bu süreçte şebeke suyundan mahrum bırakıldı. DEDAŞ üzerinden Kürt halkının cezalandırılması politikaları sonucu gıdaya en çok ihtiyaç duyulduğu, uzmanların kıtlık tehlikesini ısrarla vurguladığı bir dönemde Kürt çiftçisinin hasadı susuzluk sebebiyle tarlada yandı. Hayvanlar susuzluktan telef oldu. Tarım ve Orman Bakanlığı bitkisel üretimin geliştirilmesi programına önemli tarım merkezleri arasında yer alan Diyarbakır, Urfa ve Mardin'i dahil etmedi ve destekten yoksun bıraktı. Bunların yanı sıra sınır ötesinde Rojava bölgesindeki tarım alanları top atışlarıyla ateşe verilerek tarladaki ürün harap edildi. Tüm başlıklarda ifade ettiğimiz gibi AKP pandemi döneminde adeta bir fırsat bilerek birçok uygulamaya imza attı. Bunlardan biri de doğal ve kültürel alanların talanı olarak cereyan etti.
Pandemi sürecinde ekolojik sistemleri, doğal varlıkları gözetmeden politika üreten ülkelerin iklim krizine ve salgınlara karşı daha kırılgan hale geldiği görüldü. Covid-19 salgını ekolojiye ilişkin politikaların gözden geçirilmesi için bir uyarı niteliğindedir. İklim krizi her geçen gün kirlenen, betonlaşan kentlerde tükenen yaşam kaynakları ile en başta yoksulları etkilemektedir. Korona krizi doğayı, ekolojik dengeleri ve halkın yararını gözeten politikaları artık vakit kaybetmeden uygulamamız gerektiğini hatırlatmıştır. Ancak bu gerçekliğe rağmen AKP iktidarı pandemi döneminde hukuksuz bir şekilde birçok ÇED raporu çıkartmış ve ÇED raporu alınmaksızın birçok projenin hayata geçirilmesine ön ayak olmuştur. Başta 2000 yıllık geçmişi olan Hasankeyf'i sular altında bırakan Ulusu Barajı olmak üzere birçok doğal ve kültürel alan, başta HES projeleri olmak üzere çeşitli rant politikalarına siyasi iktidar tarafından kurban edildi. Elbette yaşanan tüm bu hak ihlalleri karşısında muhalifler, çevreciler, hukukçular, avukatlar, insan hakları savunucuları yaşanan bu ihlaller karşısında muhalefet etmeyi durdurmadılar. Yaşanan haksızlıklara, ihlallere karşı seslerini duyurmaya çalıştılar. Ezilenlerin, yoksulların, işçilerin, emekçilerin, işsizlerin sesini duyurmaya çalıştılar. Ancak pandemi döneminde AKP'nin geçmişten bu yana uyguladığı ancak pandemiyi bahane ederek neredeyse uygulanamaz hale getirdiği gösteri ve yürüyüş hakkı da büyük oranda engellendi. Kişilerin, kurumların, grupların seslerini duyurmasına hükümet pandemi gerekçesiyle izin vermedi. Başta mecliste AKP-MHP ittifakının oylarıyla yasalaştırılan infaz yasası ve baroların yapısını değiştiren avukatlık yasasında bir kısım değişiklikler öngören yasaya karşı geliştirilmek istenen protestolara çok sert müdahaleler gerçekleştirildi. Ankara'da, Ankara'nın girişinde ve Ankara'nın merkezinde baro başkanlarına ve avukatlara kameraların tüm toplumun gözü önünde şiddet uygulandı, işkence uygulandı. İfade ettiğimiz gibi hem uluslararası hem ulusal hukukta güvence altına alınmış gösteri yapma, toplantı düzenleme hakkı da pandemi sürecinde AKP tarafından neredeyse tümden rafa kaldırılmıştır.
Evet, değerli basın mensupları, değerli halkımız, bir halk sağlığı kriziyle uğraşırken dahi iktidarın en başat gündemlerinden birisi Kürt siyasi hareketine ve HDP'ye yönelik zor ve baskı aygıtlarını hiç aksatmadan çalıştırmak oldu. Daha dün onlarca yoldaşımız yasal siyasi faaliyetleri gerekçe gösterilerek gözaltına alındılar ve gerçekten utanç soruları soruldu onlara. Ağrı HDP İl Kongresi'ne neden katıldın? Mesela sorulardan biri buydu. Ya da sözde Nevroz'a niye katıldın? Yani son dönemin en önemli özelliklerinden biri artık o 12 Eylül faşizminin ya da daha sonraki ardıllarının kullandığı sözde laflarını aynı şekilde kullanmaya devam etmek. Bu 3 ayda Kürt halkına ve partimize yönelik ihlalleri bir arada gördüğümüz bu rapor, iktidarın bizimle olan kavgasının artık bir varlık yokluk kavgasına dönüşmüş olduğunu teyit ediyor. Yani iktidarın 15 Temmuz sonrasında MHP ile kurmuş olduğu koalisyonu ayakta tutabilmesinin yolu açık ki Kürt düşmanlığından ve muhaliflerin tasfiyesinden geçiyor. Nasıl ki 15 Temmuz öncesinde Gülen cemaatiyle ortaklıklarında en kolay uzlaştıkları konu Kürtlere ve muhaliflere yönelik devlet baskısı ise bugünkü ortaklarıyla da en iyi bu konuda anlaşıyorlar. 15 Temmuz'dan önce ne vardı? KCK operasyonları. 15 Temmuz'dan sonra değişmeyen ne? KCK operasyonları. Kumpas davaları arasında sayılan KCK davası devam ediyor. Şimdi terörist ilan edilmiş hakimlerin, savcıların inşa ettiği davalarda yargılanan yoldaşlarımız hala hapiste. 15 Temmuz'dan önce siyasi baskı amacıyla kullanılan davalar gömlek değiştirmiş hakimler, savcılar ve aslında bizzat iktidar tarafından devralınmış durumda. Bizler bugün bu insan hakkı ihlallerini belgeledik.